Yaklaşan Amerikan seçimleri ve uluslararası politika ile ilgili biraz yorum yapmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz ben yurt dışında yaşıyorum, çok fazla ülke geziyorum ve sosyoloji doktorası yapmış bir avukatım. Yani uluslararası politikayı da çok yakından takip ediyorum. Hatta Türkiye'nin Suriye sınırında Rusya uçağını vurduğu dönemde Rusya'da uluslararası alanda yayın yapan, Rusça, İngilizce, Türkçe yayın yapan birçok kanala, televizyon programlarına katıldım, kanallara röportaj verdim, gazetelere yazılar yazdım. Hatta İtalyan televizyon programına bile İtalyanca olarak röportaj verdim o dönemde. Uluslararası politika üzerine çok fazla yazım, yayınım var. Google'da aratıp da bulabilirsiniz. O kariyeri bir kenara bıraktım, bambaşka şeyler yapıyorum şimdi. Ama tabii ki uluslararası politikayı çok yakından takip ediyorum. Rusça ve İngilizceyi tabii ki ana dilim gibi bildiğim için de her iki ülkenin uluslararası medyasını, orada ne deniyor, ona cevap olarak diğer taraf ne demiş hepsine bakıyorum ve aslında çok paylaşmasam da ciddi derecede bilgi sahibiyim ve analiz yapabilirim bununla ilgili. Ve tabii ki yaklaşan Amerikan seçimleriyle ilgili Rusya'nın pozisyonu, Ukrayna Savaşı, uluslararası dengeler, BRICS biliyorsunuz Avrupa Birliği'ne, G yediye karşıt bir güç olarak ciddi bir artık varlık gösteriyor ve üye sayısı gittikçe artıyor. Türkiye'de resmi olarak başvuruda bulundu. Bu da çok önemli bir şey bu arada. Türkiye'nin BRICS'e başvurusu çok çok büyük bir şey. Ama nedense Türk medyasında doğru düzgün haber bile yapılmıyor. Bu da ayrı bir detay. Neden haber yapılmadığı da tabii ki bizim medyamızın ne kadar kontrol altında olduğunu gösteriyor bence. Çünkü bu Avrupa Birliği başvurularımızın ötesinde bir adım. Avrupa Birliği'nin yanından, kıyısından, köşesinden geçme haberlerimiz günlerce konuşuluyor, tartışılıyor. Ve bu ondan da büyük olmasına rağmen doğru düzgün haber bile yapılmadı. Türkiye'de insanlar BRICS nedir onu bile bilmiyor. BRICS, Doğu bloğunun, Doğu bloğu ülkelerinin, öncü ülkelerinin bir araya gelerek oluşturduğu bir ekonomik birlik aslında. G yedi yani Batı ülkelerinin, öncü ülkelerin en büyük yedi ekonominin bir araya gelip yaptığı e, oluşuma karşıt bir oluşum. Bu arada G yedi Ukrayna Savaşı'na varıncaya kadar aslında e, daha doğrusu iki bin on dörtteki ilk e, Kırım'ın ilhakı diyelim oraya kadar e, G sekiz olarak Rusya'nın da içerisinde bulunduğu bir örgüttü. Rusya'yı sonra oradan e, tabiri caizse kovdular. Şimdi Rusya da kendi birliğini, daha önceden var olan BRICS'i artık daha aktif bir şekilde kullanıyor ve aslında bu savaş, yani Ukrayna'da olan bu savaş, dünyayı Doğu ve Batı olarak böldü. Ve bu çok önemli adımlara vesile oldu. Çünkü Türkiye'de her iki, her zaman tarih boyunca bu arada Doğu ve Batı arasında güç dengeleri arasında bulunan bir ülke olarak zaten coğrafik olarak da Aşikar. Avrupa, Asya ve Afrika'nın ortasında bir köprü gibi bir ülkeyiz. Tarihimiz de öyle. yüzde yüz Avrupalıyız diyemeyiz. Hep Avrupa diye öbür taraf Avrupa diye konuşuruz. Asyalıyız demeyiz. Hep Asya öbür taraf Asya diye konuşuruz. Araplarla ayrı, e, tabii ki Afrika ile ayrıyız ama hepsinin de ortasındaki bir ülkeyiz. Yani yüzde yüz hiçbir tarafa bağlı değiliz ama yüzde kırk oraya, yüzde otuz oraya, yirmi, on, beş gibi böyle paylaşımları belki yapabiliriz. Tabii ki bunlar rakamsal şeyler. Uluslararası politikada biz net Avrupalı olmadığımız için ya da onlar bizi pek öyle görmedikleri ve kabul etmedikleri için ya da biz belki o adıma o kadar yaklaşamadığımız için, sebebi önemli değil ama birebir bir İsviçreli gibi olmadığımız için diyelim, e, Avrupa Birliği'ne yıllardır giremedik. Girmeyi şu anda artık hayal bile etmiyoruz. Yani e, bizim bakanlarımız da, ülkedeki bürokratlar da bunun gerçekçi olmadığını görüyorlar. Halk zaten ebel, ezelden beri görüyor. Şimdi bu dengelerden dolayı biz B R I C S'e doğru kaymaya başladık. Bu arada e, Cumhurbaşkanı da demiş biz Avrupa Birliği talebimizden vazgeçmiş değiliz. Oradaki görüşmelerimize devam edeceğiz. Ama tabii ki bu e, gerçekçi olmayan, sadece alırsanız gireriz ama almayacakları için de e, kapınızda beklemeyeceğiz demek gibi bir şey bu. Şimdi bu dengeler böyle devam ederken bir de Amerikan seçimleri yaklaşıyor. Bununla da ilgili çok önemli detaylar var. Biz B R I C S'e çok büyük ihtimalle alınırız. Eğer gerçekçi bir şekilde bu resmi başvurumuzun arkasında durup devam edip gerçekten dahil olmak istersek B R I C S'in bizi almaması için bir sebep yok. Hatırlatayım, Arjantin kabul edildi ama kendi seçimlerinden sonra yeni Arjantin e, Başbakanı B R I C S'e girmekten vazgeçti. Yani Arjantin aslında B R I C S'e dahil olacaktı iki bin yirmi dördün başında ama Arjantin girmeme kararı aldı. Yeni Cumhurbaşkanı işte başbakanları sebebiyle. Bize de belki öyle o tarz bir şey olmazsa biz de aslında B R I C S üyesi olabiliriz. B R I C S'in ne olduğu, ne faydalarının olduğu, nasıl bir kuruluş olduğu bunlar pek tartışılmıyor. Ama yanlış bilinen bir şey var ki o da B R I C S NATO'nun karşıtı bir örgüt değil. Yani Türkiye NATO'nun üyesi ama bir NATO üyesi de B R I C S'in üyesi olabilir. Çünkü NATO askeri bir kuruluş, B R I C S ekonomik bir kuruluş. Hatta B R I C S'e üye olup bir de Avrupa Birliği'nin de üyesi olabilirsiniz. Teknik olarak bu mümkün. Ha, pratikte pek öyle bir şey olacağını zannetmiyorum ama olabilir mi? Evet olabilir. Çünkü B R I C S Avrupa Birliği'nden farklı olarak diğer ülkelerin iç işlerine karışmıyor. Yani senin ne plan, program, faaliyet göstereceğine müdahale etmiyor. Avrupa Birliği biliyorsunuz ediyor. Sen Avrupa Birliği'ne girdiğin zaman onun topyekün beraber hareket eden bir formu olarak düşünüyor ve sen diyor atıyorum Yunanistan'ın yaptığı faaliyetleri yapma çünkü çıkar çatışması var. Sen diyor bu şekilde hareket edeceksin. Ekonomini bu adımlarla güçlendireceksin. Dolayısıyla aslında senin bir nevi iç işlerine karışıyor gibi oluyor. Bunun artıları yok değil, tabii ki var.
Ama çoğu ülkenin bağımsız olmak isteyip kendi başına hareket etmesini isteyeceği bir dünyada özellikle şu e, Türkiye'nin menfaatleriyle biraz belki çelişiyor olabilir. Çok derin bir konu bu. O yüzden her detayına giremem. Ama Türkiye'nin BRICS'e üye olması o bağımsız hareket etmesine engel değil. Avrupa Birliği'ne girmesi halinde ciddi e, sorunlar yaşayacaktı. Hatta zaten e, bizim aslında ekonomimizin en güçlü ayaklarından biri çiftçiler, e, hayvancılık bir nevi aslında Avrupa Birliği'ne giriş adımları sürecinde hükümetin öldürdüğü, hükümetin çok eleştirildiği konulardan biri bu. Ve artık neredeyse geri dönüşü çok zor olan adımlar atıldı. Ve şimdi artık o alanlarda biliyorsunuz ne kadar zor durumdayız. Yurt dışından saman ithal ediliyor olmamız ciddi derecede eleştirilen bir şey. Ki kendi kendine yeten dünyadaki nadir ülkelerden biriydik geçmiş zamanda. Artık değiliz. Ee, bazı yanlış politikalar oldu, oraya gireceğiz hevesiyle. BRICS e, belki bize belki daha uygun olabilir. E, doğru politikalar güdüldüğü sürece. Avrupa Birliği'ne girme çabasında da doğru politikalarımızı yine devam ettiriyor olabilirdik. Ama doğru yönetimle olabiliyor bu. E, kalifiye, gerçekten pozisyonun yerinin hakkını veren eğitimli, kültürlü, bilgi sahibi, liyakatli insanların pozisyonlara getirilmesiyle oluyor. Bizde o konuda ciddi bir sorun var. Yoksa Avrupa Birliği başlı başına bir sorun değil tabii ki. BRICS de aynı şekilde değil. Yani birini diğerine tercih etmek zorunda değiliz. Biri diğerinden daha kötü diye bir şey yok. Doğru politikalarla aslında biz her yere e, ilgimizi ve üyeliğimizi devam ettirebiliriz. Biz iki taraf arasında, yani doğucu mu olacağız, batıcı mı olacağız, Amerikancı mı olacağız, işte Rus-Çin birliğine mi dahil olacağız? Böyle bir seçimler yapmak zorunda değiliz. Ama doğru kararlar veren hükümete, devlete, devlet adamlarına ihtiyacı var ülkenin. Çünkü geçmişte yapılan hatalar bize güzel dersler oluyor. Amerikan seçimlerine değineceğim ama güzel derse hemen bir tane çok yakın tarihimizden çok iyi bir örnek vermek istiyorum. Ukrayna-Rusya savaşında tarafsız olduk. Mesela bizim hükümetin nadir doğru yaptığı kararlardan biri bence bu. Çünkü evet orada bir çatışma var ama bize e, biz müdahil olmamalıyız. Olmamızı gerektiren bir şey yok. Suriye Savaşı'nda hata yapıldı. Yine bir çatışma başladı. Biz hemen taraf olduk. Halbuki Suriye karşıtı, yani Suriye hükümetinin karşıtı, Esad karşıtlığı bizim menfaatimize değildi. Ama orada taraf olup yıllarca süren o savaştan çok zarar gördük. İntihar bombacılarından tutun da gelen mülteci sorunundan başlasına her alanda çok ciddi ekonomik ve e, finansal zorluk yaşadık. Tabii ki o yanlış kararlarımızın sonucuydu. Orada IŞİD'in kurulmasına vesile olduk bir nevi. Çünkü biliyorsunuz Obama hükümetinin E, donat, silahlandır, gönder gibi bir program vardı. Türkiye üzerinden yönetiliyordu. Yani aslında oraya giden insanlar bir nevi terör ekipleri haline geldiler. Suriye'deki iç karışıklık Irak'a yansıdı ve Irak-Suriye arasında ciddi bir e, IŞİD yıllarca hüküm sürdüğü bir problem oluştu. E, P Y D yani P K K'nın sınırın dışındaki diğer bir güç haline gelmesi aynı şekilde. Özetle bu dengeleri doğru kuramadılar. Bence hükümettekiler de, Erdoğan da kendisi de bunu görüyor. Zaten şimdi Esad'la da e, görüşme içerisine girmek istiyor. Mesela Mısır'a keza güzel bir benzer örnek. Çünkü Mısır'daki darbe sonrası Sisi'ye karşıydı. Biliyorsunuz yakın tarihte Mısır Cumhurbaşkanı Türkiye'ye geldi. Güzel ilişkiler geliştirilmeye çalışılıyor. Erdoğan Esad'a görüşmek istediğini dolaylı yoldan manalı şekilde söyledi ve e, yine Rusya aracılığıyla yazışmalar, görüşmeler, Dışişleri Bakanları arasında görüşmeler falan yapıldı. Ee, Suriye ile bizim düşmanlık gütmemiz bizim menfaatimize değil. Bazı konularda çıkar çatışmamız olsa bile e, düşman gibi, hani hiçbir şekilde elçilik göndermeyip görüşmeyen kardeş, e, yani küs iki kardeş gibi davranmamız bizim menfaatlerimize çatışmıyor. Zaten ülkeler arasında bu şekilde gücenmiş e, e, arkadaşlıklar gibi küslük olmaz, olmamalı. Yani ülkeler arasındaki politika e, bizim Cumhurbaşkanı'nın alınmış bir şekilde e, bir dostum, bir düşmanım, bir kardeşim, Putin'le de öyle oldu biliyorsunuz. Uçağı vurmadan önce üç ay öncesinde Moskova'nın merkezinde cami açılışı vardı. Erdoğan kendisi gelmişti. Ben Moskova'daydım o dönemde. Putin'e dostum dedi. Putin de Erdoğan'a mujik dedi. Mujik Rusça erkek demek, yani adam demek. Aslında güzel bir iltifat. Karşılıklı birbirlerine iltifat ettiler. <laughs> Üç buçuk ay sonra e, Suriye sınırında Rus uçağını vurduk, hatırlarsınız. Ve o aylarca süren ciddi berbat bir e, ekonomik ve uluslararası politik alanında bizi çok zora soktu. Bize Antalya'da batan otelleri bir kenara bırakıyorum. Çiftçileri batan Rusya'ya gıda satamadıkları için batan e, girişimcileri, iş sahiplerini bir kenara bırakıyorum. Suriye'de menfaatlerimizi koruyamaz hale geldik. Çünkü hava üzerinden ya da kara üzerinden gönderdiğimiz bütün her şey Rusya'nın, madem sen bana düşmansın ben de sana düşmanım diyerek böyle bir yaklaşımda bulundu. Ve ne yazık ki bir sürü askerimizi de o dönemde kaybettik biliyorsunuz. Yani Rusya da tabii o bizim uçağı vurmamızdan sonra hem pilotlarını kaybetti hem yardım helikopteri, gelen yardım helikopteri de vuruldu, bilenler vardır. Yani bir düşmanlık güttük. E, cezasını gördük. Neden yaptık? Bir fayda elde ettik mi? E, ettiğimiz fayda yüzde üç ise zararımız yüzde doksan yedidir belki. Sonra zaten biliyorsunuz yazılı bir özür dilendi.
Erdoğan Moskova'ya gitti. Resmi olarak özür ve sonra e, ilişkilerin düzeltilmesi yoluna gidildi. Tazminat da ödedik bu arada. Sadece yazılı özürden de ibaret değildi bu. Ve Türkiye'nin Rusya'yla iyi ilişkiler e, içerisinde olması çok istenmeyen bir şey. Diğer taraf tarafından istenmeyen bir şey. Ve yine Rusya'nın büyükelçisi Gülenci olduğu, Fethullah Gülen tarafından desteklendiği bilinen bir polis tarafından öldürüldü. E, Bu hep televizyonlarda aleni bir şekilde bilinen ve net bir şekilde hani tartışması olmayan Gülenci adamın öldüren eski polis memuruydu, Rus Büyükelçisini öldüren. Ankara'nın göbeğinde öldürüldü ve Türkiye'ye gelmiş bir büyükelçinin Türk polis tarafından, o an resmi, o dakika anında resmi görevde değil ama sonuçta halif e, fiili bir polis. Sadece orada e, gayri resmi olarak bulunan, görev halinde değil ama gayri resmi olarak bulunan e, Gülenci bir polis tarafından öldürüldü. E, neyse ki hükümet bu sefer uçak krizinde olduğu gibi e, yanlış hareket etmedi. Çünkü uçak krizinde Cumhurbaşkanı sınırı geçerse bir daha vururum demişti. Başbakan emri ben verdim demişti. E, hemen daha yirmi dört saat geçmeden ve tabii ki devamında o zaman siz düşmansınız bana deyip Rusya farklı bir adım atmıştı. Az önce anlattığım gibi. Şimdi e, Büyükelçi öldürülünce de tam tersi biz buna dahil değiliz diyerek hatta bizim e, Dışişleri Bakanımız Rusya'ya kadar giderek bunun planlı bizim tarafımızdan yapılmamış bir şey olduğunu e, araştırılacağını, ki araştırılınca da Gülenci oldu ortaya çıkan bu konuyu değindi. Daha farklı bir adım atıldı ve ülkeler arası ilişki Büyükelçinin öldürülmesi gibi devasa problem yaratabilecek bir şey olmasına rağmen bozulmadı. Şimdi bu ilişkiler böyle devam ederken tabii ki Türkiye bu hatalarından ders çıkararak Ukrayna-Rusya arasındaki bu çatışmada net bir taraf olmak istemedi. Her iki tarafla da ilişkilerini sürdüren ve bu konuda en azından o kadar hatadan sonra bir tane doğru bir şey yaptık. Devamı ne kadar gelir, ne yaparlar? Yani bu dışarıdan gelen müdahalelere ne kadar etkilenmeden hareket ederler? E, bu da ayrı bir konu. Şimdi Amerikan seçimleri geliyor. Bununla da ilgili çok değişik gelişmeler var. Bir kere Amerikan seçimlerinde biliyorsunuz Amerikan başkanının Amerika'nın kararlarına ne kadar etki edebildiği ciddi tartışma konusu bu arada. Yani Amerikan başkanı gerçekten Amerika'yı yöneten kişi mi tartışmalı. Hem de bu son dönemde daha çok ciddi tartışılır hale geldi. Çünkü Biden şu an daha hala seçim başlamadığı için Biden hala başkan ama yeniden aday olmadı. Biden gerçekten şu anda e, konuşamıyor.
E, kendi cümlelerini toparlayamıyor, zihnini toparlayamıyor. Hatta da iki gün önce bir röportaj gibi bir şey oldu. Bir yerden geçerken mikrofon uzatıyorlar. Hani her zaman olduğu gibi. <laughs> Biden'ın açıklaması var. Benim konuşmamı şu anda izin vermiyorlar. Çok değişik şeyler söyleyebilirim diye. Yani e, gizli servis diyor hatta. Gizli servis benim şu anda konuşmama izin vermiyor. Ya adama <laughs> gizli servis, yani e, üst yönetim diyelim. Sen diyor röportaj vermeyeceksin. Çünkü envai çeşit görüntüsü var. Havayla tokalaşıyor, nereye gittiğini bilmiyor, yönünü karıştırıyor, insanlar ona müdahale ediyor, cümleleri karıştırıyor. Ya Zelenski, Ukrayna Devlet Başkanı'nı Rusya Devlet Başkanı Putin diyerek arkasında duruyordu hem de Zelenski. Çağırdı. Sonra bir anda hemen toparlamak istedi, müdahale geldi. E, pardon, Ukrayna Devlet Başkanı Putin'den daha iyi Zelenski dedi. Yani Zelenski ile Putin'i karıştırdı. Bir de daha beteri Ukrayna Devlet Başkanı Putin dedi. Şimdi bu kadar gaf, hani de bu bitmek bilmeyen gaflar. Ölmüş kişilere işte burada arkadaşımız burada diyor. Öl, ölmüş olan birini seyirciler arasında olduğunu söylüyor. O adam öleli üç ay olmuş. Bunun gibi bir sürü şey var. Geçenlerde yine bir tane daha görüntüsü vardı. Karısıyla aynı e, renkte ceket giymiş bir kadınla karşısında duruyor. Yüzünü görüyor yani. Ona karısıymış gibi davranıyor. Karısı geldi hemen yanından çekti bunun kolundan. Ben, ben buradayım, sen ne yapıyorsun diye. Böyle absürt bir sürü şey var. Tabii hastalıktır. Alzheimer çok çok büyük ihtimalle. Ee, ve dolayısıyla e, bu tarz basit şeyleri bile yapamayan bir adamın dünyanın en büyük gücü olan bir ülkeyi yönettiğini düşünmek komik olur. E, Biden yönetmiyorsa hala Biden başkan ve neredeyse bir kere daha aday olacaktı. E, tekrar aday olması engellendi. Bu arada Biden adaylığını çekmeden önce ben yine bir Reels yayınlamıştım. Biden'ı aday yapmayacaklar diye. Biden ısrarla ben aday olacağım demesine rağmen onun aday olmasına engel olunacağını söylemiştim. Sonra Kamala'yı koydular. Kamala da bu arada Putin'in Amerikan seçimleriyle ilgili yorumuna geleceğim. Trump'tan da çok az bahsedeceğim ama Kamala'dan da bahsedelim. Çünkü şimdi artık Trump aday değil, Kamala aday. Kamala Harris. Ee, şimdi tabii ki o aday olunca başkan yardımcısıydı bir önceki dönemde, yani şu anki dönemde. Şimdi de aday, başkan adayı. Ama başkan yardımcısı olduğunuz zaman çok fazla e, kamera karşısında olmuyorsunuz. Çok fazla göz önünde olmuyorsunuz. Şimdi göz önüne gelince daha çok e, konuşmaları, görüşmeleri daha bir yayınlanmaya başladı diyelim. Daha çok ilgi göstermeye başladık ve kadının görüşmelerini, yazışmalarını, e, ifadelerini, söyleşilerini falan bir sürü her şeyini böyle dinliyorum, izliyorum. Şaşkınlık verecek derecede aslında e, boş bir insan olduğunu görüyorum. Hani başka kelime bulamıyorum. Gerçekten bir değil başkan, Bir herhangi bir e, şirket gibi basit bir şeyde yönetici olarak bile konulmayacak biri olduğunu düşünüyorum. Ben bu benim bu kadar gözlemden sonraki net ifadem. Şimdi bu kadar boş bir insan nasıl oluyor da e, başkan adayı olarak gösteriliyor? E, insan ister istemez hepinizin de aklına gelen ilk şeyde olduğu gibi yönetiliyor. Kendi kararlarını kendisi vermiyor. Birilerinin kararlarını uyguluyor. Çünkü Biden da artık şu anda karar veremez safhada. Kendi karısını bile tanıyamıyor, havayla tokalaşıyor. E, Kamala Harris de aynı ekibin içerisinde aynı kişilerden emir alarak hareket edecek gibi. Bu, bu şekilde ciddi bir düşünce var Amerika'da ve inanın içerideki yönetimi olanları gözlemlediğiniz zaman çok gerçekçi geliyor bu. Yani bir komplo teorisi falan da değil. Yani bu <laughs> net görünen bir şey. Şimdi Amerika böyle. Ha bu arada Trump'a e, gelmeden önce bunu e, şeyde e, Putin'e de sordular. Yani Amerikan yönetimiyle kim gelmesini istiyorsunuz dediklerinde açık açık Putin de söyledi. Ya Amerikan yönetimine kimin gel kimin geldiğinin önemi yok. Amerikan başkanının Amerikan yönetiminde söz sahibi olamadığını da biliyoruz dedi. Bakın mesela Obama gelmeden önce vaatlerinden biri Guantanamo, Küba'daki Amerikan e, askeri üssü ve oradaki tabii ki hapishanesi. Orayı kapatacağını söyledi. Ben işte e, barışçıyım dedi. Ben dedi Irak'tan, e, Afganistan'dan geri çekileceğim dedi. Askerlerini Afganistan'dan çekeceğini söyledi. Hiçbirini yapmadı. Guantanamo'yu da kapatmadı. Afganistan'dan Obama'dan sonra çekti Amerika askerlerini. Yani verdiği vaatleri yerine getirmedi Obama. Getiremedi, yapmasına engel oldular. Ee, ve ha bu arada vaatlerinden dolayı, yaptıklarından değil bakın, vaatlerinden dolayı bir de Nobel Barış Ödülü aldı. Bu da çok eleştirilen komik, berbat bir şey. Çünkü bir şeyleri güzel yapacağını, barış getireceğini böyle güzel e, çiçekler, toz pembe hayallerle geldi. Hiçbir şey yapmadı ama o hayaller döneminde tam ödülü o zaman vereceklerdi. Obama'ya veriyoruz dediler. Obama yine bir şey yapmamış oldu. Şimdi <laughs> bu yaşananları da görünce Amerikan başkanlarının ne kadar aslında kendi öz iradeleriyle, düşünceleriyle hareket edemediğini görüyorsunuz. Mesela yine bir örnek. Trump ben gelirsem Ukrayna Savaşı'nı anında bitireceğim diyor. Hatta yirmi dört saat içerisinde bitireceğim diyor da abartıyor belki biraz ama önemli değil. Bir ayda bitiriyorsa bitirsin. Bak Biden iki buçuk senedir bitiremedi. Hatta daha çok ateşe körükle gidiyor. Daha da kömür atıyor. Dolayısıyla Biden'ın veyahut da Kamala Harris'in bitiremeyeceği aşikar.
Trump gelirse onun da bitiremeyeceği söyleniyor. Çünkü sen diyor Amerikan başkanı da olsan senin gücün sandığın gibi değil. Amerikan başkanı bitecek, bu barış sağlanacak, oraya silah gönderilmeyecek ya da şu şekilde anlaşılacak dese de yapılamıyor. Yani Amerikan başkanı o kadar da bağımsız hareket edemiyor. İşte Obama'nın Guantanamo'yu kapamadığı, kapayamadığı gibi. Şimdi bu kadar böyle gerçek varken e, bunu tabii ki e, şeyde Putin de söyledi. Yani Amerika'da kimin başkan olduğunun çok bir önemi yok işte. Hiçbir şey değişemiyor, değiştirilemiyor diyor. E, <laughs> bununla ilgili Trump'a şey, e, pardon, bununla ilgili Putin'e soru soruyorlar. Siz Amerikan seçimleriyle ilgili Kamala Harris'i mi yoksa Trump'ı mı destekliyorsunuz diye. Kamala Harris'i destekliyoruz biz dedi. Buna da Trump çok gücenmiş durumda. Ama aslında bu Trump için bir iltifat olarak kabul edilebilir. Çünkü Kamala Harris orada olursa Rusya ve Doğu bloğu menfaatlerine tekrar devam edebilecek. Yani kendi e, menfaatleri doğrultusunda hareket etmeye devam edebilecek. Aslında Trump gelirse bize biraz zorluk çıkartabilir demeye geliyor bu. Yani aslında Trump bize daha zorlu bir başkan. Kamala Harris daha kontrol edebileceğimiz, bizim için daha kolay bir rakip diyor. O yüzden de tabii ki artık bir düşmanlık var iki ülke arasında. E, dolayısıyla karşısında Kamala Harris'i görmeyi tercih ediyor. Bu da yüzden Trump'ın bu seçime, yani bu tercihe alınmış olması bana komik geldi. Belki taktiksel olarak bunu böyle söylemiş olabilir. Çünkü Trump biraz değişik bir adam olsa da e, Kamala Harris'ten en azından daha doğru bir yönetici olduğunu düşünüyorum. Çünkü yöneticilik her zaman böyle ultra vasıflar gerektirmiyor. Bazı geçmiş birikimler ve başarılara bakarsak, geçmişlerine ve e, bulundukları pozisyonlara bakarsak Trump Kamala Harris'ten daha iyi. E, Türkiye'nin menfaati açısından ikisinin de çok bir farkı yok. E, mesela Gazze ve e, İsrail çatışması açısından her ikisi de ne yazık ki Filistinliler için kötü bir aday. Yani her iki versiyonda da hangisi gelirse gelsin ikisi de İsrail'i sonuna kadar destekleyecek. Amerika'nın şımarık çocuğu denirdi önceden İsrail için. Şimdi Amerika İsrail'in piyonu olarak görülüyor. Yani piyondan kastımız şu: Amerika'yı İsrail kendi menfaatleri için kullanıyor. İsrail'in menfaati neyse Amerika'yı kendi menfaati için kullanıyor. Ve özellikle Biden'ı çok rahat kullanıyorlar. Trump da e, tabii ki çok böyle Doğu ve işte Müslüman ülkelere karşı çok sempatiyle bakan bir adam hiç değil.
Ve bu konuda az bilgiye sahip olduğunu da düşünüyorum. Trump e, dolayısıyla kolay kontrol edilebilecek bir adam. E, para da İsrail ve Doğu, e, Yahudi lobisinde olduğu için de ona da onun da çok büyük etkisi var. Ve e, ne yazık ki Gazze'deki savaşta e, Filistinlilerin lehine gitmeyecek bu Amerikan seçimleri sonrasında. Ukrayna'daki savaş da Trump'ın sandığı gibi kolay bitmeyeceğini düşünüyorum. Bunu Trump da görüyordur ama belki seçilme uğruna bunu böyle bu kadar sivri bir şekilde söylüyordur. Yani ben seçilirsem ertesi gün Ukrayna savaşını bitireceğim diye böyle söylüyor olabilir. Hani para vermezsem savaş biter. Çünkü savaş parayla dönüyor. Şu anda yüz küsür milyar dolardan fazla destek aldı Ukrayna şu ana kadar. O paralar olmasaydı bu savaş bir ay bile sürmezdi. Sonuçta bütün savaşı götüren, devam ettiren para. Hepsi e, Türkiye'ye dolaylı yollardan çok büyük etkilere sahip. Bence Trump'ın gelmesi Türkiye için bazı açılardan, çok derin bir konu ama bazı açılardan Trump'ın gelmesi Türkiye için daha iyi. Ee, en azından bu coğrafyada artık e, Ukrayna ve çevredeki ülkelerdeki savaşların nispeten e, azaltılacağı, İran'la e, keza o gerginliğin azaltılacağını düşünüyorum Trump sayesinde. Kamala Harris gelirse de daha büyük, daha berbat seviyeye geleceğini düşünüyorum. Çok derin birçok konuya hızlıca değindim. E, hepsi çok değerli ve çok güncel, konuşulmayan konulardı. BRICS'ten Rusya ile ilgili yaşadığımız politik çatışmalara, Amerikan seçimlerine varıncaya kadar birçok şeyi konuştuk. Bunun gibi paylaşımları ara ara yapmaya devam edeceğim. Takipte kalın.